Hepinize merhaba, hoş geldiniz Hands of The Collective yayınımıza başlıyorum. 15 gün içinde bizi neler bekliyor ile ilgili bir açılım olacak. Daha önce de paylaştığım gibi aslında astrolojik olarak ana evlerinizde, birinci evlerinizdeki genel enerjileri, bunları hem klasik tarot destesiyle hem diğer kartlarımızdan destek alarak açıyor olacağız. Her zaman olduğu gibi bir melek kartı alarak mesajımızla başlayalım. Bakalım melekler bize ne söyleyecek, nasıl bir kart eşlik edecek. Evet, süper. Yaşamın çemberi, yaşam döngüsü, süreklilik ve değişim. Hadi bakalım şuraya koyalım onu da. Süper. Şimdi birinci ev, dördüncü ev, yedinci ev ve 10. evlerle ilgili bir açılım yapacağız. Zamansız zamana ne zaman denk geldiyseniz 15 gün için baz alabilirsiniz diyelim. Ve genel enerji kartlarımızdan birer tane alalım. Şöyle klasik tarot destemizi böyle koyalım. Şunu şöyle açalım. Şurayı. Birinci ev için genel enerjilerde neler var diyelim. Kartlarımı karıştırıyorum. Birinci ev neydi? Karakter evimiz. Ben evimiz aslında. Dördüncü evimiz yuva, aile konularıyla ilgili bir evdi. Dördüncü kartımız, dördüncü evin kartı da geldi. Yedinci evimiz ilişkiler ve ortaklıklardı. Şöyle. 10. evimiz ise meslek evimizdi. Kariyerimizle ilgili nasıl bir 15 gün bizi bekliyor? Bununla ilgili açılım yapıyor olacağız. Şimdi klasik tarot destesinden de kartlarımızı alalım. Evet, 3 kart alacağım. Karıştıralım. Evet, şöyle. Birinci evimiz için geldi. İkinci evimiz için, dördüncü evimiz için de şöyle alalım. Yedinci evimiz için şöyle geldi. Bir kart daha alalım. 10. evimiz için şöyle karıştırmak istedim. Ve 10. evimiz için de kartlarımı aldım. Şu an görmüyorsunuz. Okurken yukarı doğru kaydıracağım, merak etmeyin. Bakalım. O şu an tarot destesinden birer tane kart alacağız. Hemen birinci kartımızı şöyle bırakalım. İkinci kartım şöyle geldi. <laughs> Yedinci evimiz ve 10. evimiz. Deste seçi yapmayacağım bugün. Evet, şöyle. 1, 2, 3 ve 4. Ve iki tane geldi. İkisini de okuyacağım, merak etmeyin. Bir de dişil enerji destemizden kart alalım. Neyi fark edeceğiz? Nasıl bir açılım olacak? Bakalım. Çok heyecanlı.
Bu 15 gün dolunaya da denk geldiği için aslında değişimi de kaçınılmaz kılıyor olabilir bazılarımız için. Yaşamın döngüsü devam ederken şimdi melek kartımız da bize eşlik ediyor biliyorsunuz. Bakalım bize birinci evimiz için ilişki enerji kartımız geldi. Şöyle dördüncü ev, yedinci ev ve 10. ev için de çevremiz kartı açtık. Evet. Hadi bakalım. Başlıyorum hazırsanız. Şimdi şurayı bir almak istiyorum. Şöyle rahat hareket etmek istedim. Size de daha kolay bir açılım olsun bakalım. Evet. Wow. Buraya da iki kartımız gelmiş. Ha, tamam, yok. Biri genel enerjilerimiz. Süper. Tamam. Evet. Birinci ev. Gizli yaşanan aşk, platonik aşk, korkular ve ego olarak geldi. Birinci evimiz karakter evimizde. Benliğimizi ortaya koyduğumuz bir evimizde. Burada genel enerjilerde 44 bu arada karmik bir ikiz alev bile olabilir bu platonik aşk. Ruh eşi bağlantısı da taşıyabilirsiniz. Burada ama korkular ve egolar da açığa çıkmış durumda. Evet, burada öfkenin coşkusu kartı geldi dişil enerjide. Burada evet korkular var, ego açığa çıkıyor. Ego direkt zaten yani zihinden geliyor. Egomuza yenik düştüğümüzde daha çok öfkeleniyoruz gibi, yani çok senkronize geldi. Burada tabii ki öfkenizi farklı konularla açığa çıkarmak, yazarak çalışmak, şarkı söylemek, belki öfkeniz çıkana kadar bağırmak size iyi hissettirecektir. Bu dönemi böyle geçirebilirsiniz. Şaman destemizden ise arazinin yerleşimi, atalardan gelen bilgelik dedi. Çok güzel birinci kart için atalardan gelen bilgelik kartıyla geldi. Burada aslında kartta gördüğünüz gibi aslında zirvede bazılarımızı göreceğiz galiba bu dönem için. Geçmişten çünkü aldığınız dersler var aslında, atalarınızdan aktarılan belki de sizin yaşadığınız geçmiş dersleriniz var. Ve bu konularda bilgi sahibisiniz, deneyimlerinizle öğrendiniz. Belki de işte tecrübe aktarıldı atalarınızdan ve burada gerçekten bu bilgelikle ortaya çıkacağınızı söylüyor. Şimdi bir değişim rüzgarının içindesiniz aslında ve bunu en iyi zamanları için bilgelikle üstünden içinden geçiyor olacaksınız. Hem geçmişte yaşadığınız tecrübelerle hem de atalarınızdan aktarılanlarla doğru yola doğru ilerleyeceksiniz. Ve bu noktada eğer geçmişte aldığım dersi yok, ben bu konuyu ilk defa yaşıyorum, bu konu benim için daha yeni ve daha önce hiç başıma gelmedi diyorsanız belki bir noktada büyüklerinizden akıl alabilirsiniz. Tecrübesine inandığınız danışmanlardan, uzmanlardan, daha yaşlı yakınlarınızdan destek alabilirsiniz. Ve hem hayatın size sunduğu fırsatları doğru değerlendirmiş olursunuz hem de zorluklara karşı da meydan okumuş olursunuz diyelim. Bakalım tarot kartlarımız neler söyleyecek.
Evet, kader çarkı devrede. Jüpiter kartı biliyorsunuz. Kılıç yedilisiyle biraz kötülükler dönüyor gibi etrafınızda. Buna belki dikkat etmeniz gerekecek. Bir korku yaşatmasın size ama kader çarkı devrede sizin için harika fırsatlar var. Biraz önce dediğim gibi bu fırsatlar ilk defa karşınıza geliyorsa, dediğim gibi yani geçmişten bir tecrübeniz yoksa bu noktada belki bir danışmandan, bir uzmandan destek alabilirsiniz ya da kendi atalarınızdan, annenizden, babanızdan ya da daha büyüklerinizden aklına, mantığına, <laughs> deneyimlerine güvendiğiniz kişilerden destek alabilirsiniz. Sadece kılıç yedilisine dikkat etmek lazım. Özellikle hava grubu burçlar olabilir etrafınızda bu kişiler. Onlara yine öfkenizi kontrol altında tutarak belki iletişim kurabilirsiniz fark ettiğiniz anda. Belki de olanı havale etmeniz gerekir. Bu noktada çünkü dengeye geleceğinizi de söylüyor kartlar bu 15 gün içinde. Kılıç yedisine dikkat edelim sadece diye bir uyarmak istedim. Ve gerçekten masumiyetle bir peygamber devesi edasıyla birinci ev çok güzel geldi. Güçlü bir şekilde geliyorsunuz. Hem dengeye geliyorsunuz hem de gerçekten alnınız ak, yüzünüz ak bir şekilde 15 günde güzel bir süreç yaşıyor olduğunuzu görüyoruz. Öfkeye dikkat, kılıç yedilisine dikkat diyelim birinci ev için. Peki, dördüncü evde bizi neler bekliyor? Hemen kartlarımızı açalım, birlikte okuyalım. Dördüncü ev, ev yuva aile alanlarıydı. Burada istikrar, yavaş ilerleme, uzun süren veya sürecek olan bir ilişki, emekliye kadar çalışılacak uzun bir iş dedi. Biz dördüncü ev için aldığımız için aslında, yani tabii ki aile şirketiniz varsa bu da değerlendirilebilir ama yuvada yine istikrarlı bir şekilde, kalıcı bir şekilde aslında doğru bir ilişkiyle belki yuva kurduğunuzu söyleyebiliriz. Halihazırda yuvası olan arkadaşlarım için istikrarlı bir şekilde yavaş da olsa ilerleyeceklerini söyleyebiliriz. Ya da işte aile şirketi gibi bir durum söz konusuysa emekliliğe kadar belki aile şirketiyle beraber olacaksınız dedim. 40 numaralı kartta dolu zihin, grup düşüncesi geldi. Bu kart çok güzel bir kart. Bakın burada da yine Satürn'ü görüyoruz. Güzel bir öğretmendir. Güneşi görüyoruz, ayı görüyoruz. Aslında işte beyaz bir gülle özgürlüğü simgeliyor. Ama bir dolu zihin var burada. Şurada da gördüğümüz bir zihin. Aslında burası komple bir zihin. Her şey var burada. Bir grup düşüncesi diyor. Bilinçli öz sevgi kartı geldi. Dişil enerjide şu an kartı için bir şeyler daha çıkacaktır buradan. Aklıma geldikçe paylaşıyor olacağım. Kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyorum. Dördüncü evdeki varoluşunuzu zaten istikrar ve yavaş ilerleme olarak geldi. Biraz daha böyle kendinizi önceliklendirmeniz yuvada iyi hissettirecek size gerçekten. Bu zamana kadar en azından hiç yapmadıysanız çocuğunuza nasıl bir sofra hazırlıyorsanız belki kendinize de hazırlamalısınız. Önce kendinize hazırlamalısınız hatta belki de. Ya da bana hiç sıra gelmiyor dediğiniz bir durum söz konusuysa belki o zaman da işte şimdi tam zamanı diyor kartın mesajı. Bu noktada Bazen gerçekten ben iyi olmadığımda kimse iyi olmuyormuş gibi geliyor. Öyle olduğunu bildiğim için de bu tabii hani gerçekten dengeli varoluş çok önemli. Hani ne bencilliğe götürmeli sizi. Öyle istemeyiz ya da ben merkezci olmanız gibi. Hani her şeyin aşırısı fazla diyoruz ya. Ama önce ben demeyi bilmeliyiz yani. Çünkü önce can. Hep öyle diyor ya büyüklerimiz de. Önce can, sonra canan. Ben ne kadar iyi ve sağlıklı olursam o kadar aslında bu dünyaya, eve, yuvaya, eğitime, kariyere hizmetim olacak. Ve ben iyi olmadığım sürece de aslında bir şey olmayacak. Burada biraz daha işte dolu zihin dedik ya, yani zihninizi yoran şeyler, kendinizi böyle kırıcı düşünceler, belki de başkasını kırmak için söylediğiniz her şey olabilir. Zihninizi biraz nerelerde dolaştığını fark etmeniz ve onu biraz fark ettiğinizde zaten daha yavaş ilerleyecektir. Ve ektiğiniz tohumlar neler zihninizde, belki yara açıyorsunuz yani kendinize de iletişim kurarken buna dikkat etmeniz önemli. Ve eğer başkalarından etkileniyorsanız yine zihninizi belki biraz daha korumaya alabilirsiniz. Çünkü çok fazla bu arada yani başkalarından etkilenmek deyince yani sadece başkası, sadece arkadaşımız değil, yani sosyal medyayı da çok kullanıyoruz ve orada da çok etkileniyoruz gerçekten. Ve bu zihni biraz boşaltmak size aslında o istikrarlı, yavaş ilerlemeyi sağlayacak, emin adımlarla ilerlemenizi sağlayacak. Biraz da sadece başkalarına etkilenmeyecek şekilde zihninizi daha iyi şeylerle, negatiflikle değil de daha iyi şeylerle doldurarak, dedikodulardan uzak durarak belki bu kısmı kendinize öncelik vererek, bollukla, bereketle doldurarak daha iyi bir varoluşa geçebilirsiniz. Sevgi ve minnettarlık enerjileri de tabii ki ekebilirsiniz. Beyin hücrelerinize iyi gelir. Değnek onlusuyla zaten yuva ile ilgili biraz önce söyledim ya aslında. Çok da mücadele etmiş olabilirsiniz. Bu zamana kadar hiç ben demediyseniz artık ben deme zamanı diyor yani kartın mesajı. Dolayısıyla <coughs> bu noktada biraz kendinize öncelik vererek bu mücadeleyi biraz daha rolantiye alabilirsiniz. Değnek onlusu çünkü aslında artık eylemlerin sonu, yorulmuşsunuzdur artık yani bu değnek mücadelesiyle yani. Ve burada artık zafer sizin olacak. Araba kartı bize bir zaferi, bir kutlamayı işaret eder. O yüzden 15 günün sonlarının ortalarında özellikle bunu hissedeceksiniz. Somut bir şekilde hayatınızda görünür olsun umarım zaferleriniz, kutlamalarınız. Ve 15 gün sonuna doğru da gerçekten güç elde ettiğiniz, özellikle yayın dinleyen arkadaşlarım Aslan burcundaysanız ya da Aslan stelyumu fazlaysa haritanızda tam da burcunuza yakışır şekilde gücünüzü elde ettiğinizi, hatta işte birinci evde dedik ya hani egonuzu, öfkenizi kontrol altına alacaksınız diye. Burada aslında bence birinci evden bağımsız okuyamayız yani, çünkü zaten karakterlerimizi dördüncü evimizi yorumluyoruz şu an. Yuvada aslında o gücü artık elinize alacağınızı söyleyebiliriz ama bu dediğim gibi bu tavsiyeleri biraz daha dikkate alarak ilerleyeceksiniz. Ahlaklı bir varoluşla ortaya geliyor olacaksınız dedim. Ve yedinci evimiz evlilik, ilişkiler ve ortaklıklarla ilgiliydi. Burada ise genel enerjilerde cesaretlilik, Cesaretli olmak, adım atmada kararlılık, doğru seçimler yapmak ve doğru kararlar almak kartımız geldi. Bu kartımız bize neyi anlatıyor? Özellikle 7. ev olduğu için hem evlilik hem ilişkiler hem ortaklıklarla ilgili bir kart. Dolayısıyla cesaretli adımlar atabileceğiniz bir 15 gün sizi bekliyor ve doğru seçimler yapacaksınız. Her ne yapacaksanız doğru kararlar alacaksınız diyebiliriz. Diyelim. Peki. Dişil enerji kartımızda bir yol ayrımı geldiğini söylüyor. Kartlar müthiş senkronizasyon <laughs> içinde geliyor gerçekten. Burada doğru kararlar, doğru seçimler yapacağınızı söylemiştik. Burada da bir yol ayrımında olduğunuzu ve sana çeşitli seçenekler sunuluyor. Senin için en iyi olanı bulmak için çabala dedi kartın mesajı. Ne olacaksa aslında en yüksek hayrına olacak, doğru seçimler yapabileceğini söylüyor. 17 numaralı kartımız iğne deliği, kasıtlılık. Burası da tam da hedefin neyse aslında ona odaklan ve o ipliği iğnenin deliğinden geçirdir özetle mesajı. Daha derin anlamını paylaşabilirim tabii ki de. Çok 7. ev ortaklıklar ve ilişkilerle ilgili aslında burada işte o hedefiniz her neyse onunla ilgili netlik sağlamak, onunla ilgili olumlu sonuçlar elde etmek, bununla ilgili niyetinizi ortaya koymak direkt zaten bu alanda yapacağınız seçimleri olumlu yönde etkileyecektir diyebiliriz. Ve başarılı olmak için aslında dikkatinizi dağıtan her şeyi geride bir kenara bırakmanız ve sizin için başarılı olmak, hedefe gitmek neyse bu başarıyı deneyimliyor olacaksınız bu 15 gün içinde, merak etmeyin. Hedefinize sadık kalın ve hem tezahür etme hem yaratma enerjisiyle ilahi güçlerin güvencesi altında bir şekilde ilerleyeceksiniz. 17 numaralı kart biraz böyle bir anlamı da var diyelim. Evet, bakalım klasik tarot destemizden neler gelecek. Evet, wow, süper. Gerçekten müthiş güzel seçimler yapacaksınız. Bu böyle ikili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili bir deste bölüm olduğu için aslında değnek şövalyesi tabii siz de olabilirsiniz bu arada. Ya da karşı tarafın enerjisi de olabilir. Ateş grubundan birileri, Koç, Aslan, Yay olabilir. Böyle birileriyle bir eylem görebilirsiniz belki ve gerçekten tılsım onlusuyla kendinize çok değerli hissedeceğiniz bir 15 gün sizi bekliyor olacak. Özellikle haftanın ortasına doğru böyle bir enerjide olacaksınız. Ve 15 günün sonuna doğru ise tılsım dörtlüsüyle aslında gerçekten kazanmak istediklerinizi elde edeceksiniz ve bunları korumaya geçeceksiniz. Tılsım dörtlüsü kartı aynı zamanda farklı fırsatları da kapınızı açmanızı söyler. Yani başka fırsatlar da sunulacak çünkü size. Ve o fırsatları da, yani burada da gelmişti biliyorsunuz. O fırsatları da içselleştirip belki değerlendirip belki bu anlamda işte başkalarından akıl alarak ilerleyebilirsiniz 15 gün sonuna doğru. Ve gerçekten birlik enerjisiyle katılıma geçeceğiniz bir 15 gün sizi bekliyor diyebilirim. Şimdi 10. ev meslek evi demiştik. Meslek evi için şöyle yukarı doğru açacağım. Buraya zaten genel enerjilerde bir kartımız gelmişti.
Ama şaman destesinden iki kart geldi. İkisini de okuyacağım. Sihir yaparak olmayan şeyleri oldurmaya çalışmak, gerçekleşecek mucizeler, duaların kabul olması. Bir kere bu dönemde aslında oldurmaya çalıştığınız her ne varsa lütfen onu orada bırakın ve mucizelere kalbinizi açın. Çünkü bu ara zaten Yengeç dolunayında verdiği etkiyle müthiş bir ilahi güç ve tesir altındayız. Gerçekten dualarınızı doğru dilersek, doğru istersek en uygun şekilde bize verilecektir. Burada oldurmaya çalışmayı bırakın, Rabbime teslim edin. Çünkü biliyorsunuz kuzey ay düğümleri de yer değiştiriyor burada. Balık Başak aksına geçiyor. Balık zaten direkt hani manevi konularla ilgili. Dolayısıyla artık teslimiyete geçebilirsiniz. Her ne dilediyseniz bu anlamda böyle bir ışık tutuyor bize. Dişil enerji kartımızdan da evrenin bereketi geldi. Kim olduğunu unutmadan anı gerçekten yaşayarak kendini evrenin bereketini aç dedi. Müthiş senkronize geliyor gerçekten kartlar. Her biri farklı deste ama ortak paydada buluşuyorlar. Gerçekten çok iyi hissettim bugün. Evrenin senin için gerçekleşecek mucizelere kalbini açmanı söylüyor. 9 numaralı kartla geldi. Yılın enerjisi zaten 9'du. Bir tamamlanma enerjisi. Burada güven önemli. 10. evde karşılıklı güven ilişkileriyle anlaşma sağlayacağın, belki zaten bununla ilgili bir planla gelmiş de olabilirsin tekamülünde. Böyle bir kutsal bir sözleşmen de vardır belki. Burada güvenli bir varoluşla ortaya çıkacaksın. Ya da güvenle ilgili belki soru işaretlerin varsa bu anlamda kendine güven çalışabilirsin diyebiliriz. İki bacaklı dünya ise alemler arasında dolaşmak, bu gerçekten hem maddi dünyayı hem manevi dünyayı dengeleyecek bir varoluşta olmayı, hem oraya hizmet edecek hem buraya hizmet edecek, ışığınızı yükseltecek bir 15 gün sizi bekliyor diyebiliriz. Evet, tarot destemizden de kupa sekizlisi kartı geldi, mahkeme kartı ve tılsım üçlüsü dedi. Kupa sekizlisi kartı bize kayıpları anlatır aslında. Fark ettiğiniz, yani bırakmanız gereken, size hizmet etmeyen olay, durum, kişi her ne varsa buraya bir sırtınızı dönüp kazandıklarınıza odaklanmak ve yürüyüp gitmek gerçekten bunu muhakeme edeceğiniz bir süreç olacak. Bazıları için gerçekten de mahkeme süreci olabilir ama güvenle iki dünya arasında güzel bir yolculuğa çıkıyor olacaksınız. Bu iki dünya arasında dolaşıyor olacaksınız. Işığınız bol olsun, güzellikler getirsin size her ne seçimler yapıyor olacaksınız. Ve tılsım üçlüsü kartı gerçekten zaferle sonuçlandıracak bir 10. ev temasını verdi bize. 15 gün sonunda gerçekten bir kutlama, bir anlaşma, bir sözleşme. 15 gün sonra belki yeni bir işe geçebilirsiniz ya da bir sözleşmenizi yenileyebilirsiniz. Mesleki anlamdaki ev, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Bu da onun haberi olabilir. Ya da eğitimi tamamlamış olursunuz. Onun sertifikasını, diplomasını alırsınız. Osho Zen Tarot destesinden yansıtmalar geldi. Burada özellikle güven kartıyla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Aslında bana neden güvenmiyorsun dediğimizde belki de bizim kendimize güvenimiz yoktur ve aynalık etkisi yaşıyoruzdur karşı tarafla. Dolayısıyla bu noktada gerçekten kendinize güveniyor musunuz? Kendinize güveniniz ne durumda? Yani 1 ile 10 arasında bir değer verseydiniz kaça tekabül ederdi bu? Siz karşınızdakine güveniyor musunuz? Neden güvenmiyorsunuz? Gibi böyle kendinizle diyalog, monolog <laughs> yaparak aslında daha derindeki şeyleri keşfedebilirsiniz ve bunu fark ettiğinizde zaten aslında dönüşmemesi için hiçbir neden yoktur diyebiliriz. Şimdi 15 günlük bakım bu şekildeydi. Şifa olsun. Ama ben biliyorsunuz Hem evrenden mesajları, Rabbimizden mesajları almadan hem de yüksek benliğimizi almadan, mesajlarımızı almadan kapatmak istemiyorum. Bakalım. Evrenden mesajlarımız var mı? Görmemiz, fark etmemiz, duymamız gereken başka neler vardır bu bakım üstüne? Gerçekten güzel bir 15 gün sizleri bekliyor. Umarım değişim güzellikle olur dedim ve iki kartım geldi. Çakralarını temizle, daha fazla gülmek sana yardımcı olacaktır. Ne ektiysen onu biçeceksin dedi. Zaten 9 yılının enerjisiyle biz onları söyledik. Başka var mı diye soralım kartlarımıza. Başka var mı? Bilmemiz gereken son kez. Evet. İki kartımız daha geldi. Durumu değerlendir, gerekirse her şeyi değiştir dedi. Yaşamın çemberi bizi destekliyor arkadaşlar. Eğer doğru gelmiyorsa yapma dedi. İçinize sinmiyorsa her neyse o yapmayın. Sözleşmedir, anlaşmadır, imzadır, fırsatlardır. Bunların hepsini düşünebilirsiniz. Bu 15 gün içinde sezgilerinize güvenin diyelim. Evrenden başka mesajımız yokmuş. Bakalım yüksek benliğimizden mesaj var mı? Bunu shortslara da ekliyorum. Bu hafta epey yoğundu. Gerçekten çok buraya zaman ayıramadım. O yüzden kusura bakmayın. İki kartımız geldi. Yüksek benliğimizden mesajlarımızı alıyoruz. Hızla tezahür ediyorsunuz. Hayalleriniz ve hedefleriniz gerçeğe dönüşüyor. Odaklanın dedi. Bu grup düşüncesi özellikle 4. ev konularında kafamız biraz karışıktı biliyorsunuz. Orayı biraz netleştirmeye ihtiyacımız var. Sonra hayal ettiğiniz şeyler gerçek olacak diyebiliriz. Rüyalarınıza bu dönemde dikkat edin. Size aklınızdaki konular hakkında zengin bir içgörü sağlayacak dedi. Başka var mı dedim ve İlham, fikirleriniz evrenden ilham alıyor. Yaratıcılığınız zirvesinde ve enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Kendinize inanın dedi. İyileştirmek, size şifacı rolünü hazırlayan zorlu bir inisiyasyon sürecinden geçtiniz. Gücünüzden şüphe etmeyin dedi. Hadi bakalım. Bazılarımızın spiritüel bir yolculuğu da başlamış herhalde. Hepimizin içinde bir şifacı var. Bunu fark ettiğimiz zaman zaten hayata başka bir gözle bakıyoruz. Daha güçlü bir varoluşa doğru ilerlediğimizi düşünüyorum ben. İçinizdeki şifacıyı onurlandırın bence. Kutlama, kaydettiğiniz ilerlemeyi kutlayın <laughs> ve sahip olduğunuz her şeyi takdir edin. Uzun bir yol kat ettiniz dedi. İyileştirme kartıyla birlikte geldi. Ben de dedim ki içinizdeki şifacıyı onurlandırın. Gerçekten benimle bile senkronize geliyor kartlar. Başka bir şey var mı duymamız gereken sevgili yüksek benliğimiz? Bize başka ne söylemek istersin? Şu an neyi bilmemiz gerekiyor, neyi görmemiz, neyi duymamız gerekiyor? Var mı başka? Oh, bu çok fazla dostum. Biraz şunu okuyacağım kesinlikle. Bu ikinci kez çekildi önüme. Çekim yasasının etkisindesiniz. İlahi mutluluğu deneyimleyin. Işıltınızı o sıcak kozmik enerjiye bağlayın dedi. Başka var mı? Son kez soruyorum arkadaşlar. Evet, iki kartımız daha geldi ve bakalım. Gerçek aşk, sevmek, kalbinizi açmak veya duygusal bir akış yaşamak için uygun bir zamandasınız. Bazılarımız 7. evde görmüştük zaten. <laughs> Güzel, doğru seçimler yaparak değnek şövalyesiyle buluşacak arkadaşlarımız vardı. Süper. Şifa olsun. Dersler. Ruhsal gelişim yolculuğunuzda size yardımcı olacak ruhsal dersler öğreniyorsunuz. Kendinize karşı sabırlı olun dedi. Evet, güzel şifacı arkadaşlarım. Ruhsal yolculukta. Sevgi sizinle olsun. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Çok güzeldi bakım. Şifa olsun. 15 gün içinde burada gördüklerimizden çok daha fazlası güzellikleriyle gelsin. Kolaylıkla, sevgiyle gelsin. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.